Caddebostan sahilindeyiz. Halk arasında deniz salyası olarak bilinen müsilaj Marmara Denizi'ni etkisi altına almış durumda. Deniz salyasıyla mücadelemiz günlerdir devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da Marmara Hepimizin Seferberliği başlattı ve denizlerde temizleme çalışmaları sürdürülüyor. Peki deniz salyası nedir? Neden oluşur? Önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Tüm merak edilenleri Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Güleda Engin'le konuşacağız. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Deniz salyası oldukça önemli bir konu. Günlerdir gündemimizde. Bilmeyen izleyicilerimiz için kısaca deniz salyası nedir ve neden oluşur?
Deniz salyası fitoplanktonlar tarafından oluşturuluyor. Deniz ekosisteminin bir parçası olan fitoplanktonlar bazı şartlar altında azot, fosfor gibi yüklerin fazla gelmesi, deniz suyunun sıcaklığının artması sebebiyle böyle patlayıp deniz salyasını oluşturabiliyor. Aslında fitoplanktonlar deniz ekosisteminde ve dünyamız için çok önemli bir yeri var. Çünkü dünyaya oksijeni kazandıran, fotosentez yaptıkları için dünyaya oksijen kazandıran çok önemli mikroorganizmalar.
Daha açık sormam gerekirse hocam, deniz salyası insan eliyle mi oluşuyor?
Aslında çok haklısınız. Maalesef bizim attıklarımız, yani biliyorsunuz Marmara Denizi'nin etrafında çok büyük bir nüfus yaşıyor. 25 milyona yakın bir nüfus. Bunun atık suları, bu nüfusun atık suları da Marmara Denizi'ne deşarj ediliyor. Bunun yanında tabii ki sadece nüfus değil, endüstriyel faaliyetler var ve etrafındaki tarım arazilerinden gelen gübre, pestisit atıkları da maalesef Marmara'ya oluşuyor. Dolayısıyla bizim elimizden oluştu bu salya diyebiliriz.
Hocam buradan baktığımızda da deniz salyalarını görebiliyoruz. Burada deniz canlıları da var. Peki bu deniz salyasının deniz canlıları için ve bizler için zararları neler?
Çok ciddi zararları var aslında. Çünkü burada gördüğümüz gibi deniz suyunun üzerini kapladığı için tamamen bir kere oksijen girişini ve güneş ışığı girişini alt tabakalara engelliyor. O büyük bir dezavantaj. Ayrıca bu salyanın üzerinde patojenik mikroorganizmalar, bakteriler de tutunduğu için deniz canlılarının tüketmesi halinde onlara da vereceği zararlar aşikar.
Hocam burası temizlenmiş bir bölge. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından burası temizlendi. Ancak salyalar geri geldi.
Çünkü sadece denizin yüzeyinde değil bu salyalar, deniz kolonunda ve deniz dibinde de var. Deniz kolonundaki salyalar uygun ortamı bulduğu zaman deniz yüzeyine çıkıyorlar ve dalgalarla da kıyıya vuruyor. Onun için maalesef denizin dibindeki ve içindeki salyaları da temizlemediğimiz sürece bu salyalar artmaya devam edecek.
Salyaları dipten mi temizlemek gerekiyor hocam?
Aslında tedbir almamız lazım. Dipten temizlik demeyelim, üstteki yüzeydekini şu anda temizleyebiliriz oksijen akışının devam etmesi için. Ama dipten temizlik çok zor, çok maliyetli bir iş. Onun için yine maliyetli olan başka bir şey yapmamız lazım. Bizim atık su arıtma tesislerini revize etmemiz, onların kapasitelerini arttırmamız ve hepsinin ileri biyolojik arıtma tesislerine dönüştürmemiz gerekiyor.
Başka neler yapabiliriz hocam? Deniz salyasından tamamen kurtulmak adına.
Öncelikle endüstriyel atık su deşarjlarının mutlaka kontrol altına alınması lazım. Evsel atık sularında dediğim gibi ileri biyolojik arıtmadan geçirildikten sonra deşarj edilmesi lazım. Derin deniz deşarjlarının kontrol edilmesi lazım. Gerekirse birazcık daha dipten verilmesi lazım. Yani üst suya değil de alt suya geçecek şekilde.
Evsel atık dediniz hocam. Bizi izleyen izleyicilerimize neler önerirsiniz? Neler yapmasınlar?
Yani şu pandemi döneminde de biliyorsunuz çok fazla kullanıyoruz deterjanları, hayatımıza daha da çok girmeye başladı. Mümkün mertebe deterjan kullanımını asgariye indirip mümkünse biodegradable olan, yani biyolojik olarak parçalanabilen deterjanları tercih etmemiz gerekiyor.
Hocam yaz sezonu geldi. Artık tatiller de başlayacak. Bu dönemde deniz salyası varken denize girmek ne kadar doğru? Çünkü Çanakkale Lapseki'de denize girişler yasaklandı.
Yani zaten sahilde bu görüntü varken herhalde kimse girmek istemez.
Hocam buradan görüyorum az önce denize girmek isteyenler oldu ve muhtemelen birazdan girecekler.
<laughs> Evet. Ben şahsen çok tavsiye etmem. Şöyle, salgının direkt olarak insan vücuduna bir etkisi olmayabilir ama üstünde mikroorganizmalar, başka türlü mikroorganizmalar, özellikle patolojik mikroorganizmalar tutunduğu için onları vücudumuza almamız çok doğru olmaz.
Peki hocam biz bireysel olarak, şahsi olarak çevre kirliliğini önlemek adına neler yapabiliriz? Deniz salyasını önlemek adına.
Dediğim gibi evlerimizde deterjan kullanımını azaltmak ve azaltmak demek de belki doğru değil ama biyolojik olarak parçalanabilen deterjanların kullanılmasına yönelmemiz lazım. Yani bireysel olarak yapabileceğimiz en güzel şey bu. Ama makro ölçekte mümkün mertebe arıtma tesislerine giden atık suyu da azaltmamız lazım. Gri sular dediğimiz evlerimizde oluşan, yani tuvalet suyu haricindeki suların arıtılıp tekrar başka amaçlarla kullanılması. Yani denize ne kadar biz az atık su deşarj edersek o kadar iyi. Onun için su tüketimimize de dikkat etmemiz gerekiyor.
Marmara için üzücü söylemler var. Marmara Denizi öldü deniliyor hocam. Eski haline dönmesi mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Alınacak tedbirlerle zaten bakanlığın açıkladığı tedbirler listesi var. Cumhurbaşkanı koruma altına alacağız Marmara Denizi'nde dedi. Bu tedbirler alındıktan sonra geri dönmemiz mümkün tabii ki.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bize güzel haberler verdiniz. Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Güleda Engin'e çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı için. Hocamın da söylediği gibi denizleri korumak, çevreyi korumak aslında biraz da bizim elimizde diyelim ve Caddebostan sahilinden sözü yeniden size bırakalım.